Arkadaşlar hepinize merhabalar. iki üç gündür çok rahatsızım ama bugün bir video yapmak istedim. Yani ilham geldi, konuşacağım. Yani illa bir video yapıp paylaşacağım. Bu videomda ben saç dökülmeyle ilgili, saçlarla ilgili yaşanan sıkıntıları hemen hemen özellikle erkeklerin, tabii kadınlarda da var ama özellikle erkeklerin yirmili yaşlarda tamamen bir saplantı haline getirdikleri saç dökülme olayı. Arkadaşlar bir kere öncelikle şunu başından söyleyeyim. Hani böyle şeyler vardır işte çocuğun saçını veya işte yetişkinlerde arada bir kestirelim kısaca. Şöyle iyice kısa makinayla veya usturayla kestirelim de saçı gür çıksın. İşte saçına bunu sürelim, şunu sürelim daha iyi çıksın. Bunların hepsi hikaye. Mesela ben hayatımda saç uzatmadım. Hiç saç uzatmadım. Tabii böyle çok kısa olduğu anlarda bile saçlarımın o kadar sık saçlarım vardı ki yani şampuan veya e, sabun olmadıktan sonra mümkün değil içerisine su girmez. Yağmurda falan ıslansam asla su girmez. O kadar sık. Makinayla keserken makinayı hep yarım kullanırdı berberim. Çünkü tamamını verdiği zaman alamaz makina, tıkanır. Çok güçlü saçlarım vardı. Tabii şimdi askerden geldim böyle yirmi iki yirmi üç yaşlarında ve saçı da çok önemsemiyorum aslında. Hani yani olsa da olmasa da olur diye. Çünkü hiç uzatmadığım için, çünkü sürekli spor yapıyorum. Hala da yapıyorum ve bana göre böyle duş alması kolay, temizliği kolay. Hani böyle fönle, jöleyle efendim onunla bununla uğraşmıyorum yani, kolay. Tabii saç artık dökülmeye başladığı zaman, artık döküleceğini bildim ya, artık bende bir saplantı ve rahatsızlık olmaya başladı. Tamam kısa kesiyorum ama hep. Ama dökülmesin canım. yirmi iki yirmi üç yaşlarındayım. Baktım işte artık görüyorsunuz şu halimi aldım yani. Çok kısa bir sürede aldım bunu da. Bir anda böyle oldu. Hatta arkadaşım vardı mesela. Arkadaşım Almanya'ya gitti geldi. Beni böyle bir an görünce ya dedi hayırdır ya hasta mısın dedi ya. Yani o kadar kısa süre içerisinde döküldü. Tabii şimdi bunu ben bayağı bir saplantı ve rahatsızlık yaptım kendime ve herkese soruyorum. Şimdiki gibi değil. Sene iki bin iki iki bin üç. Yani şimdiki gibi internet böyle hızlı değil. Efendime söyleyeyim işte saçlarla ilgili şimdiki gibi böyle saç merkezleri falan yok yani. Herkesi dinliyorum işte ne yapabiliriz, nasıl çıkabilir. Böyle birisi geldi dedi ki ya dedi bak dedi tablet var dedi. Bu tableti kullanacağız. Evet çok küçük bir tablet, ismini unuttum. Evet bu saçı dedi çıkarıyormuş. İyi dedim kullanalım ya. Aldım bir tanesini tabletin kullanıyorum. Kutunun biri bitti. Diğerine başladım. İçinde de böyle çok fazla ilaç var. Küçük olduğu için çok fazla ilaç var içerisinde kutunun. Biri bitti. Ne kadar kullandım bilmiyorum.
Bir tablet daha aldım. O henüz böyle yarım olmamıştı. Bu arada yurt dışından kız arkadaşım geldi. Şimdi gelmesin. Evliyim zaten şimdi. Sağlık çalışanı arkadaşım. Tesadüf bu tableti alırken gördü. Yani dedi ki ya dedi bunu mu kullanıyorsun dedi. Evet dedim. Ne için? Dedim saç çıkartıyormuş. Ya dedi bu çok tehlikeli, sen bunu nasıl kullanırsın? Hani madem kullanıyorsun bana niye sormuyorsun? Bizim bir ilişkimiz var dedi. Yani bu beni bile etkiler. Ya dedim ne alaka? Ne alaka dedim, seni etkiler. E dedi yani bu işte böyle işte şöyle hormon var böyle. Ya anlatıyor bana şunlar şunlar var diyor da. İşte doktoruna sordu. Oraya telefon açtı yurt dışına. O da dedi kesinlikle kullanmasın. Ben o zaman dedim ki tamam abi kullanmıyorum. Başka bir şey oldu. Böyle arkadaş da gayri ihtiyari konuşuyor işte saç dökülüyor artık dikkat çekiyor çünkü. Gelen soruyor. Arkadaş dedi ya dedi şu kafaya taktığın şeye bak dedi ya. Ne oldu dedim. Ya dedi bunun çözümü var. Hadi ya. Evet dedi ya. Benim dedi babam dedi. Saçı dedi böyle dökülmüştü dedi. Bir karışım yaptık. iki üç sefer kullandı saçlar çıktı dedi ya. Gerçek mi lan? Gerçek. E dedim oğlum bana da versene formülünü. Tamam dedi. Babasını aradı falan. Yazıyor. Hani dedim adam benimle T Ş K mi geçiyor diyeceğim ama yanımda aradı babasını. Babası da bunu söylüyor. Ne yapacağız? İşte bir miktar zeytinyağı, yumurtanın akı, sarısı değil yalnız, sarısını koymayın. Yumurtanın akı, zeytinyağı, e, badem yağı, çam terebenti ve bir de iki diş veya üç diş büyüklüğüne göre sarımsak. Bunları eziyoruz. Bunları birbirine karıştırıyoruz. Kafaya sürüyoruz masaj yapar gibi. Önce bu usturayla kestiriyoruz. Onları masaj yapar gibi sürüyoruz. Poşetle de bağlıyoruz. Bir saat bu şekilde bekliyoruz. Tamam dedim. Hafta sonu babamlar evde yok. Dedim ben bunu yapayım. Önce gittim berberime. Dedim güzelce bir kazı. Kazıttık güzelce. Eve geldim. Karışımı hazırladım abi. Biraz zeytinyağı, yumurtanın akı, çam terebenti, badem yağı, sarımsakları ezdim. Onları güzelce karıştırdım. Kafaya masaj yapıyorum abi. Sürterekten bildiğin böyle hani mermer zımparalar gibi. Hani diyorum ki içine iyice girsin ki saçlar çıksın. Fantazi bu. Çünkü adam bana bunu öyle anlattı ki. Tabii aradan bunu da poşetle güzelce bağladım.
Aradan bir saat geçti. Bakıyorum bu arada. Hani eksik fazla da olmasın. Tam bir saat geçti, evet çıkardık. Güzelce yıkadım ama kokuyor. İğrenç bir koku var. İğrenç bir koku. Böyle bir koku yeryüzünde yok. Daha koklamadım öyle bir pislik koku. Avuç içi tarağı var. Onunla böyle kafamın derisini yüzeceğim artık. Hani içindekiler iyice çıksın diye. Yıkadım. Kullandığım malzemeleri. Evi dedim biraz havalandırayım. Açtım kapıyı, pencereyi. O arada babamlar geldi. Kapıyı açtım. Babam şöyle bana bir baktı. Binanın içine girdiğimden beri merdiven boşluğunda dedi iğrenç koku başladı. Bizim kapıya kadar dedi geldim, koku yükseldi. Gene ne türlü bir salaklık yaptın acaba dedi. Ya dedim baba işte saç çıkacaktı da filan böyle söyledi de bu böyle işte ben bunu yaptım da. Kapat dedi, kapat. Ben hayatımda senin kadar bir salak yeryüzünde görmedim. Açın dedi şu kapıları pencereleri. İki dakika dedi seni dedi böyle yalnız bırakmaya gelmiyorsun dedi. Babam haklı abi, hakikaten iğrenç kokuyor. Ben çünkü o kokuyu yavaş yavaş aldığım için onun artık babam onu bir anda aldığı için artık nereye kadar vurduysa tavana iğrenç. Bir gün sonra idmanım var. Ben temizlendim yani bir koku yok diye düşünüyorum. İdmana gittik, kıyafetlerimi giydim, artık çalışmaya başladım. Terliyoruz ya abi, havada sıcak. Çok nezih bir spor salonu. Dursun hocam, bunu dinliyorsundur kesin. Dursun hocanın salonu. Şimdi çalışıyorum, etrafımda insanlar var. İnsanlar benden kaçıyorlar. Dedim herhalde burada idmanları bitti. Öbür tarafa gidiyorum, başka bir hareket yapıyorum. Etrafımda insanlar var. Etrafımdaki insanlar oradan da gidiyorlar. Allah Allah. Bir şeyi kokluyorum ama kendi kendime diyorum ki yalan yok. Kafanın derisini yüzdüm, ne kokacak? Saplantı yapıyorum herhalde dedim ya. Abi oraya gidiyorum. Çalışma yapıyorum. Abi bakıyorum abi etrafta insanlar gidiyorlar. Ve bana öyle bir bakıyorlar ki böyle. Sonra Dursun hocam yanıma geldi. Dedi ki canım herhalde dedi zavallı beni de kırmak istemiyor, çok sever. Herhalde dedi bir önceki idmanında idman kıyafetlerini dedi yıkamayı unuttun herhalde. Şimdi dedi böyle bir tuhaf bir koku var canımsın. Dedim ki hocam bu kıyafetle falan değil dedim, başka. Mevzu başka, ben anladım, çok özür diliyorum dedim. Tası tarağı topladım çıktım. Belki beş ay altı ay hiç spora gitmedim. O derecede utandım çünkü ben çok dikkat ederim. Yani konuşmamla, hareketlerimle, efendime söyleyeyim kıyafetim kokmasın, insanlara zararım olmasın çok dikkat eden biriyim. Ve çok utandım.
Eve gittim tekrardan o işte avuç içi tarağı böyle yuvarlak bir tarak, onunla böyle yüzüyorum abi, kafam moraldı artık. Mosmor oldu. Kızardı, moraldı, karışık bir şeyler. Sıcak suyla yıkıyorum, sabunluyorum. Gitmiştir herhalde diye düşünüyorum. Sokağa çıkıyorum, aga hava güneş. Güneşi alıyorum. Terledikçe çıkıyor. Terledikçe çıkıyor. Ya bankaya gidiyorum. Merhaba, merhaba. Ya içeriye girer girmez daha böyle insanlar bana böyle tuhaf tuhaf boka bakar gibi bakıyorlar, affedersiniz. Abartısız belki iki, belki üç hafta. O koku hep geldi. Terledikçe geldi. Terledikçe geldi. Güneş vurdukça geldi. Bir başka konu var mesela, bir başka konu. Memlekete gittim. Uzun süre gitmiyordum zaten. Memlekete gittim. Hani dedik işte köy yerine gidiyor, işte kendimize sapan yapalım. Çocuklarda olduğu gibi çocukluğumuzda işte oynayalım falan. İşte kapan alalım, sapan alalım falan. Böyle bir dükkana gittim. Böyle işte elek satıyor. İşte bıçak satıyor, tırmık, dirgen, kürek, işte ip falan bu tür şeyler. İşte semer vardı mesela hatırladıklarım. Böyle her şeyi satıyor. Yani adam köyde neye ihtiyacınız varsa orada o var. Öyle bir dükkan. İçeriye girdim işte aldık falan. Adam ya abi yani anlıyorlar mı yoksa bu kadar mı belli diyorum acaba? Adam bana böyle bir baktı. Saçıma bakıyor. Aa, senin saçların dökülüyor mu dedi. He dedim, dökülüyor dayı. Çaresi var dedi ya. Yapma ya. Ne dedim bunun çaresi? Ya dedi bende dedi çaresi. Ben dedi oho filan doktor, filan astsubay, filan polis, işte ne bileyim filan bilmem öğretmen, işte İzmir'e gönderiyorum, Ankara'ya gönderiyorum. Bende dedi özel bir karışım var. Bu karışımı benden başka kimse bilemez. Yapma dedim ya. Çıkarıyor mu dayı? Çıkarmaz mı dedi ya. Abi o kadar salak oluyorsun ki bu, ya, bu dönemlerde. Saplantı yapıyorsun ki. Tamam dedim ya amca, bunu hemen uygula dedim ya. Çıksın artık dedim ya. Tamam dedi, kolay. Gel dedi otur buraya. Tamam bırak dedim ya, sapandan mapandan başlatma şimdi, saça başlayalım. Beni oturtturdu abi. Burama böyle bir perdeden bozma bir şey geçirdi burama. Kafama bir litrelik suyu var böyle. Onu eline döküyor, onunla böyle kafamı ovalıyor, ovalıyor. Ya bildiğin o kadar sert masaj yapıyor ki. Tuhaf bir kokusu var. Yani ispirto kokuyor. İspirto var. İçinde ispirto var. Böyle değişik bitkilerin böyle yağları, böyle kekik mi desem, Yani nane mi desem o tarz böyle işte çam terebentine benzer. Bunun karışımı dedi bir tek bende var canım. Ben dedi İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, Türkiye'nin her yerine gönderiyorum. Ben ne saçlar çıkardım dedi ya. Vay anasını dedim ya. Lan dedim şu memlekete gelmiyoruz sık sık dedim ya. Kendi kendime böyle konuşuyorum ki. Adam yapıyor böyle abi yapıyor. O da öyle poşetle kafamı. Zaten kafa uyuştu şunları yaparken. O ispirtonun kokusu, o yağlar falan var ya abi, kafayı kessen tın anlamam. Uyuştu çünkü. O hareketler falan. Poşeti koyduk böyle bekliyorum. Abi dükkana girenler oluyor bazen böyle kadınlar falan bakıyor bana. Gülüyorlar. Adam dedi ki tamam dedi şimdi dedi lavaboda yıkayalım tamam. Lavaboda yok zaten böyle çeşmeyi hortumu kafayı eğdim güzelce sabunla yıkayacaksın dedi. Şampuan kullanmayacaksın dedi. Vay dedim adam organik abi. Biliyor herhalde diye düşünüyorum. Ondan sonra dedim bir kutu daha al ya dedim. Bir kutu daha alayım ki. Hani dedim belki biter. Yani salaklık çünkü yüklü artık yani. Düşeceksin yani yapacak bir şey yok. Hatırlamıyorum ama adama. Yani o zamanlar para elli milyon mu? elli lira mı? Böyle bir ellilik bir para verdim adama o litreye. Bir kutu daha aldım yüz lira gibi. yüz milyon gibi işte hatırlamıyorum. Şeyde yanılabilirim. Onları aldım. Tabii böyle çıkarken adam bana dedi ki ya dedi çünkü hala o ispirto kokular mokular geliyor. Üstüme ispirtolar böyle döküldü. Yani ispirto kokusunu net alıyordum zaten. Ee, kısa bir süre dedi sigara falan dedi içme dedi. Ya dedim ki peki onu da yapmayalım. Neyse aldık geldik memleketten. Şimdi tabii arkadaşlara söylüyorum ya dedim bak böyle böyle bir şey var. O arada memleketten başka bir arkadaşım beni ziyarete geldi. Hemen bu benim yani ikinci kürümü yapacaktım. Bir arkadaşım geldi. Ya dedim ki böyle böyle işte filan yerde dedim bir dükkan vardı oradan dedim işte ben dedim bir ürün aldım. Saç çıkartıyormuş. Adam bana bayağı dedim bir iyilik yaptı. İşte masaj yaptı işte bunu anlattı. Çok ünlüymüş dedim ya. Ulan dedim bir söylemiyorsunuz vicdansızlar dedim ya. Hangi dükkan dedi lan? Lan işte filan yerde dedim işte anlatıyorum. Ya oğlum nerede bir üçkağıtçı var gidip yapışıyorsun. Ne kadar salaksın dedi ya. Ne oldu dedim. Lan oğlum o adam dedi böyle güvenilmez dolandırıcı mıdır, üçkağıtçı mıdır öyle bir adam dedi ya. Nasıl dedim ya. E dedim böyle böyle bir lan bırak dedi ya manyak mısın kendini hasta hasta mı edeceksin dedi ya. Abi onu da attık. Sonra tabii babam benim bu hallerimi görüyor. Bir gün evde oturduk. Şöyle bana bakıyor. Senin dedi sorunun dedi çözümünü buldum dedi.
Hangi sorun dedim baba? Saçlar var ya dedi. Evet. O kadar sevindim ki. Hani işte babam dedim bak benim böyle bir sorunum olduğunu artık dedim kavradı. İşte bana yardımcı olmaya çalışıyor falan. Baba dedim ya keşke dedim böyle daha önce konuşsaydım bu arkadaşınla falan. Nasıl dedim olacakmış bu iş? Şimdiden dedi arkadaşa dedi açtım telefonu sordum. Dedi ki dedi işte böyle bir çocuk bulacakmışız. Yeni doğmuş altı aylık olacakmış çocuk. altı aydan yukarı olmayacakmış. He. Onun dedi dışkısını alacakmışız. Kafamı böyle dedi sürüyormuşsun dedi kafana dedi. Bu arada gülmeye başladı. Ya dedim baba Allah aşkına. Sen bari yapma dedim ya. Çağırdı bana dedi ki lan oğlum çıkmaz. Uğraşma. Uğraşma dedi ya. Şu saçlarına bak tabii o zamanlar hani böyle uzun da biraz uzandı böyle bir iki santim falan var. Şuna baksana dedi ya. Senin saçın bitmiş artık baksana dedi ya. Bacak kılı gibi dedi saçın var dedi. Bacak kılı gibi saç. Abi kırk yıl düşünsem böyle bir tabir aklıma gelmez. Yani şunu özellikle söylüyorum arkadaşlar. Yok kısa kestireyim, yok şunu süreyim, yok bunu süreyim, şu ilacı alayım, bu tableti alayım. Bunların hepsi hikaye. Hikaye, dökülecek saç dökülüyor. Çözümü nedir abi? Çözümü saç ekimi. Ektireceksin abi. Yani tıp belli bir yere gelmiş. Ektirenler de var. Ektireceksin. Başka hiçbir şey sürmenize, ovalamanıza, yapmanıza, kötü durumlara düşmenize, para kaybetmenize hiç gerek yok. Hepsi palavra, hepsi hikaye. Saç ektireceksin abi. Bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Altta abone olmayı lütfen unutmayın. Oraya abone ol'u tıklayın. Ücretsizdir. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bye.